Merhaba arkadaşlar.
Evet, anlat bakalım Mustafa Kemal.
Böyle bir böyle bir kalem var.
Kitabımızı anlat.
Böyle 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 açıyorsun sonra. Bak burada uçak gösteriyor. Ne yapacağız?
Kalemin bu içine su dolduruyoruz arkadaşlar. Suyla boyadığımız zaman boyadığımız yer renkleniyor. Çok güzel bir kitapmış bu. Yap bakın babacığım. Dur bak. Bak şuraları boya. Bak şuraları boya bakalım. Boya bakalım.
Ya bebiş. Çok güzel yapıyorlar.
Bakayım babacığım. Evet arkadaşlar, böyle meydana çıktı. Şu an.
Böyle adam adam.
Böyle bir kitap bu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.